Rüyada peri görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Peri görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada peri görmek. Peri, kişi rüyasında dans eden, oyun oynayan perileri görür veya onlarla konuşursa, hiç beklemediği ve oldukça önemli bir servetin geleceğini gösterir. Kişi rüyada perileri görür veya onlarla konuşursa, hiç ummadığı ve çok büyük. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.